Bartın Üniversitesi Eğitim Fakültesi geniş bir alanda konumlandırılmıştır. Fakültenin Kutlu Kampüsü'nde yer alan binası modern mimarisiyle oldukça dikkat çekmektedir. Fakülte binasında bulunan bütün derslikler teknolojik ve fiziksel altyapıya sahiptir. Dersliklerimizde farklı öğretim, yöntem ve tekniklerinin kullanımına imkan veren hareket ettirilebilir sandalyeler veya sabit oturma düzeninde sıralar bulunmaktadır. Dersliklerimiz projeksiyon, akıllı tahta, ses sistemi gibi teknolojik imkanlar ile donatılmıştır. Fakültemizde bilgisayar laboratuvarı, STEAM atölyesi, fen laboratuvarı gibi laboratuvarların yanı sıra müzik, drama, resim ve heykel atölyesi gibi atölyelerde bulunmaktadır. Fakülte binamızda bulunan konferans salonu gelişmiş teknolojik altyapı ile donatılmıştır. Bu salonda konferanslar, tiyatro gösterileri, müzik dinletileri gibi çeşitli etkinlikler yapılmaktadır. Birinci katta bulunan sergi alanında çeşitli sergiler düzenlenmektedir. Zemin katta yer alan fakülte kantini, öğrencilerin sosyalleşebilecekleri bir avlu alanına sahiptir. Öğretim elemanlarının ofisleri ile derslikler aynı binada bulunmaktadır. Bu durum öğretim elemanlarının dersliklere ulaşımını kolaylaştırmanın yanında öğrencilerin de ihtiyaç duyduklarında öğretim elemanlarına rahatça erişebilmelerine olanak tanımaktadır. Ofisler öğretim elemanlarının akademik faaliyetlerini yürütebilmeleri için bütün imkanları sunmaktadır. Öğrenci işleri birimimiz kolay ulaşılabilir ve her daim hizmete hazırdır. Binada bulunan toplantı odaları, akademik ve idari personelin toplantıları gerçekleştirmelerine imkan sağlamaktadır. Ayrıca çeşitli yazıcılar ile donatılmış olan baskı odası, öğretim elemanlarının baskı ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde tasarlanmıştır. Fakültemiz, mekanda erişim konusundaki düzenlemeleriyle turuncu bayrak, eğitimde erişim konusundaki düzenlemeleriyle yeşil bayrak ve sosyal kültürel faaliyetler konusundaki düzenlemeleriyle mavi bayrak almıştır. Bartın Üniversitesi Eğitim Fakültesi, sahip olduğu fiziksel olanaklarla çağdaş ve erişilebilir eğitimin adresidir. Sürekli iyileşme ve sürdürülebilirliği hedefleyen, bilimsel ve toplumsal katkı odaklı araştırma geliştirme faaliyetleri gerçekleştiren, verdiği nitelikli eğitim ve öncü bir fakülte olma vizyonu ile geleceği hedeflemektedir.